Ben anonimlikten ilk ne zaman sıkıldım ve artık ben açıklayayım kimliğimi dedim biliyor musun?
Karı kız mevzusundan.
Hayır, karı kız mevzusunda. Bunu anlatmıştım galiba sana ben. Abi bir gün üniversitedeyken o zamanlar talebeyim. Hala talebeyim gerçi de lisans talebesi. Kantinde hiç tanımadığım bir kızla, yanımda oturan bir kızla öyle muhabbet açıldı. Tamam mı? Uzadı da sardı da kızın muhabbeti. Ya dedi bir adam var senin gibi konuşuyor. Michael Sikkofield okudun mu? Abi dedim sikerim bu ne? Yani Ali Candan mıyım ben amına koyayım? Hani ağrıma gitti tamam mı? Öyle Abuzer Kadayıf olmak, hani çift kişilikli olmak. Onun çok etkisi olmuştur. Bir de tam o sıra kitap çıkınca tamam dedim, bahanesi oldu. Açılayım artık yani. Sikerler Sikkofield'ı. <laughs>
Memnun musun şey olmasından, deşifre olmasından yoksa
Bak bak Fatih abiye bak. Adam Amerika'da evimde kaldı. Adamın yazılarını okuyorum ama bana bile söylemedi Michael olduğunu. Ulan Cemre. <laughs> Fatih abi canımsın be.